Sen de mi Brutus? Bu sözü duyunca aklınıza ne geliyor? Muhtemelen sırtından bıçaklanma, en yakınından gelen darbe, büyük bir hayal kırıklığı. Peki bu sözü kim, kime, neden söylemiş? Ve daha da önemlisi gerçekten söylemiş. Hadi gelin tarihin bu dramatik anına yakından bakalım. Zamanımızdan çok önceye, milattan önce kırk dört yılına Roma'ya gidiyoruz. Karşımızda kim var? Güçlü, karizmatik lider Jules Caesar. O kadar güçlenmiş ki Roma'daki bazı senatörler onun cumhuriyeti yıkıp kendini kral ilan edeceğinden fena halde tırsıyorlar. Bu iş böyle gitmez diyorlar ve bir komplo kuruyorlar. Bu komplonun içinde kimler yok ki? Ama bir isim var ki işte o hikayeyi trajediye dönüştüren kilit nokta. Marcus Junius Brutus. Brutus öyle sıradan biri değil. Sezar'ın çok güvendiği, desteklediği, koruyup kolladığı, hatta bazı rivayetlere göre manevi oğlu gibi gördüğü biri. Ama aynı zamanda cumhuriyet değerlerine de son derece bağlı. İşte bu ikilem Brutus'u komplonun içine çekiyor. Ve o meşhur gün geliyor. Milattan önce on beş Mart. Mart'ın İdus'u olarak da tarihe geçen o uğursuz gün. elli yedi senatör planladıkları gibi Sezar'a saldırıyorlar. Hançer darbeleri ardı ardına geliyor. İşte tam o kaosun ortasında rivayetlere göre ve özellikle de bir efsaneye göre Sezar darbe aldığı kişilere bakarken o tanıdık yüzü görüyor. En güvendiği, belki de en sevdiği isimlerden biri olan Brutus'u. Hançeriyle ona doğru gelen Brutus'u. Ve işte o an inanılmaz ihanet karşısında son nefesinde o tarihi söz dökülüyor ağzından. Et tu Brute. Yani sen de mi Brutus? Bu sözde sadece bir soru yok arkadaşlar. İçinde şok var. İnanılmaz bir hayal kırıklığı var. Belki de senden bunu asla beklemezdim. Her şey bitti anlamı var. Ama durun bakalım. Tıpkı ekmek yoksa pasta yesinler sözünde olduğu gibi burada da bir acaba var. Tarihçiler Sezar'ın gerçekten bu sözleri söylediğinden emin değiller. Antik kaynaklardan bazıları onun Yunanca Kaisu teknon yani sen de mi çocuğum demiş olabileceğini söylüyor. Bu da yine Brutus'e yönelik bir sitem içeriyor tabi. Bazı tarihçiler ise o hengamede hiçbir şey söylemediğini, Brutus'u görünce sadece umutsuzca cübbesini başına çekip kendini ölüme bıraktığını yazıyor. Peki bu Latince Et tu Brute nasıl bu kadar meşhur oldu? Cevap basit. William Shakespeare yaklaşık bin altı yüz yıl sonra yazdığı Jules Caesar oyununda bu anı o kadar etkileyici bir şekilde canlandırdı ve bu Latince ifadeyi kullandı ki söz adeta tarihe kazındı. Shakespeare sayesinde Et tu Brute ihanetin evrensel sembolü haline geldi. Bugün bile bir arkadaşınızdan, güvendiğiniz birinden beklemediğiniz bir darbe yediğinizde içinizden sen de mi Brutus demek geliyorsa bilin ki binlerce yıllık bir ihanetin ve bir edebiyat devinin mirasını taşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, tarihin en dramatik ihanet anlarından birinin hikayesi böyle. Sizce Sezar o sözü söyledi mi? Yoksa Shakespeare'in edebi dehası mı bu sözü ölümsüzleştirdi? Düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.